Teşekkürler.
Ben söz istiyorum.
Buyurun.
Çünkü çok not aldım. Cem Bey'in insicamını da bozmak istemedim ama gerçekten anlamaya da çalıştım. Sadece başlıklar üzerinden anlamakta da zorlandım. Şimdi bu olaya biz M H P, A K P, Esad ve Esed ayrımından bakacak olduğumuzda M H P'nin Esad'la görüşmeye tam destek vermesi konusu e, ister istemez süreci sorgulattı. Karşı durmuyorum. Zaten iki bin on birden beri söylediğim şey Esad'la görüşülmesi konusu. Yani C H P'nin de C H P'lilerin de dilinde tüy bitti bu konuda. Ama biz bunu söylerken çok sert çıkışlar yapıp bunu teklif edene hain de demediği kalmadığı birçok şeyler söyledi. Ama madem belli bir ayrım yapacağız. Yani bizim ayrımımız on beş Temmuz ve sonrası olacak. O yüzden aslında iki bin on beşten bir örnek yazmıştım ama hiç onu o zaman söylemeyin. Ben direkt yakın tarihe gideyim. Yani Sayın Bahçeli'nin, Sayın Erdoğan'ın e, Suriye meselesine bakışı üzerinden. Şimdi meslektaşım dile getirdi. Göç raporunda aslında M H P'nin eleştirileri olduğunu. Evet, o eleştirileri hep beraber okumuştuk. Mesela demişlerdi ki e, bu göç raporunda dört yüz bin Türk'ün istihdamını engelliyor Türkiye'deki göçmen nüfusu. Yani onlar yüzünden dört yüz bin Türk iş bulamıyor gibi bir eleştiri getirmişti. Bununla beraber harcanan otuz sekiz nokta beş milyon doların aslında bu parayla Ford gibi ve onlardan altı kat büyük bir yatırım yapabileceği milyar dolar, otuz
Milyon, milyar.
Milyardır, milyon olamaz.
sekiz buçuk milyar dolar. Bizim bu parayla aslında büyük bir yatırım yapabileceğimizi, o imrenerek baktığımız yatırımların altı kat büyüğünde bir yatırım yapabileceğimiz eleştirisini yine M H P getirmişti. Bununla beraber geri dönüşü mümkün değil dediğinizde siz bu sorunu yüz sene ertelersiniz. O yüzden geri dönüşünün mümkün olmasını konuşalım demişti. Ve vatandaşlığın bu kadar kısa sürede verilmesini eleştirin, eleştirmişti. Benzer noktalardayız.
Bu, bu, bu kararlarında ya da bu söylemlerinde sabit kalmaları mı gerekirdi sizce?
Hayır, sabit kalmaları meselesi değil. Benim burada aslında baktığım uluslararası ilişkiler neyi gerektiriyorsa, ülkelerin iç ilişkisine katıl, karışmanın ülkeye yansımasını önceden öngörerek, bu işin asgari, ekonomik, sosyolojik bütün risklerini hesaplayarak girmek varken aslında bir inatlaşmayla, sorgulanmaz bir halle biz giriyoruz, bizim girmemize engel olanlar da işte bu ülkenin birlik bütünlüğünü istemiyor gibi bir karşı refleksle başladıkları bir sürecin sonucunda Suriye askerlerinden daha sonra Türk askerleri Mehmetçik kan döktü orada. Biz çok bedel ödedik. Ciddi bedeller ödendi. O süreçten sonra şimdi Pınar Hanım, Suriye'nin parçalanmasını mı istiyorsunuz? Sur- Suriye parçalanırsa Erbakan'ın bir sözü var. Suriye hani yanarsa Türkiye de yanar gibi bir atıf yaptı. Keşke Sayın heh, Suriye parçalanırsa keşke Sayın Recep Tayyip Erdoğan Erbakan'ın bu sözünden biraz feyz alsaydı.
Parçalanırsa.
Alsaydı ki oradaki bir yangının Türkiye'ye nasıl sirayet edeceğini görseydi.
Yalnız yalnız şimdi bakın bir ülkede bir ülkede bakın bir ülkede bir diktatörün insanları katletmesi, yani
Çünkü çok ciddi anlamda, çok ciddi anlamda bedel ödendi. Şu an iz, izin verin tamamlayayım.
Ama ama o zaman o zaman o zaman diktatördü Pınar Hanım, diktatördü de iki bin sekizde tatil yaptığında bu adam diktatör değil miydi?
Şimdi meslektaşım, yani diktatör olan bir insanın hangisini tercih edelim?
Ya da bugün diktatör değil mi görüşme yapacağız?
Hayır. Şimdi bakın Biden, Biden Putin'e ne diyor?
Hayır, bunları sormak zorundayız.
Biden Putin'e ne diyor? Katil diyor değil mi? Şu an Biden Putin'e katil diyor.
Şimdi şimdi diktatör veya değil.
Hatta diyor ki iktidarda kalmamalı, bunun gitmesi.
Biz bir biz Biz Suriye Cumhuriyeti vatandaşı değiliz.
Şimdi yarın öbür gün sizce, hayır bakın, ya, ya bakın ins-
Bakın, halkın refahını düşünmeyen bir lider dediniz. Halkın refahını düşünmeyen lider tanımından ilerleyeceksek, inanın gerçekten refahı düşünmeyen bir halk varsa da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının refahıdır. O ayrı bir konu ama ben M H P üzerinden konuşmak istiyorum.
Suriye'de bakın Suriye'de katledilenlerin yüzde ellisi aynı zamanda Türkiye'de akrabaları olan insanlardı.
Ama komşuluk ilişkilerini asla asla yok saymıyorum ve o insanların o insanların insanlık dışı muamele görmesini de asla savunmadım.
Suriye rejimi bakın muhaberat rejimi altında, muhaberat rejimi altında Esad'ın babasıyla birlikte çocuk Esad, bunlar neredeyse dört milyona yakın Kürt nüfusunu, bakın oradan gireyim ben tekrar, nüfusunu saymadılar bile.
Ben bu işlere insan hakları çerçevesinden bakarım. Pınar Hanım, oradan girersek ama ne olur biliyor musunuz? Biz Suriye ile bütün görüşme kapılarını kapatırız.
O insanları saymadıkları için istedikleri gibi zindanlara
Hani diyorsunuz ya,
Pınar Hanım.
attılar, çürüttüler, yaktılar, öldürdüler.
hayır, hani
Şimdi siz bir katliamı yapan bir insana o an için ne demeyi, hangisini düşüneceksiniz? Yani o insanın yaptığını görmezden gelmek.
peki aradan geçen yıllar, aradan geçen yıllar onun katil olduğu gerçeğini değiştirdi mi?
Artı o dört milyon Kürdün aynı zamanda Antep'te, Kilis'te, her yerde akrabaları vardı.
Hayır hayır, aradan on bir yıl geçti. Artık Esad katil mi değil mi? Ama soru soruyorum.
Yani Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Sykes-Picot sınırlar çizilirken bu insanların amca çocukları o tarafta kaldı.
Hayır hayır, o zaman katildi, zalimdi, zulüm yapıyordu ya. Pınar Hanım, Pınar Hanım anlıyorum, anlıyorum.
Burada amcaları yaşıyordu, kuzenler buradaydı.
O zaman katildi, bugün değil mi?
Şimdi katil.
Elleri mi temizlendi?
Hayır, şimdi siz yani bakın sonuçta siz şunu kabul ediyor musunuz? Yani bugün Suriye'nin parçalanmasıyla ilgili mesele sizin gelip ülkenizde de aynı zamanda başka şeylere neden olacak.
İç ilişkilerine bu kadar müdahil olduğumuz için bedelini ödüyoruz.
Şimdi hangisi? Ha bugün bugün Esad, bakın bugün Esad, bugün Esad eski katliamlarını yapmaya devam eden bir halen diktatör konumu, diktatördür ama bugün artık bütünüyle her taraftan Amerika'dan, Suriye, Rusya'yla, İran'la vesaireyle, Türkiye'nin kurduğu kontaklarla zaten konuşacağınız adam hayır az çok değil.
Ama şöyle, izin verin ben tamamlayayım, yine konuşalım. Ama diktatörün az diktatörü çok diktatörü yoktur zaten. Katilin de az katili çok katili yoktur.
Çok katili yok ama buyurun.
Pınar Hanım, Gamze Hanım bir bitirsin lütfen, size de geleyim.
Yani bugün Bugün Esad'ı ortadan kaldıramayacağınıza göre, Nusayri rejimini ortadan kaldıramayacağınıza göre, yüzde on beşle bütün Suriye'yi yönetme noktasında kendi elindeki bütün devlet imkanlarını kendisine vakfetmiş bir adamı uçuramayacağınıza, yani Kuzey Kore, Kuzey Kore, Kuzey Kore lideriyle Amerika Trump en son birbirlerine nükleer, hayır bakın nükleer
Şimdi anlatmaya çalıştığım şey, hayır zaten yıllardan beri söylediğim yere gelindi. Yani Yok sanırım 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 izah edemediğim şey şu. Ben ben neden görüşüyorlar demiyorum. Yıllardan beri görüşülmesi gerekiyor diyorum. Yıllardan beri iki bin on birden bu yana şöyle muhtemelen bizi izleyenler bir şey anlamıyor ama söz sırası bende Pınar Hanım. Lütfen siz o zaman
Ve
silah, nükleer
söyleyin.
ben bir devre Pınar Hanım.
bomba atıyordu. Ben bir şey söyleyebilirim.
Ama Gamze Hanım söylüyordu sizi lütfen.
Yok Cem
Hayır, Ga-
Yok yok bende
meslektaşımdan sonra araya
Gamze Hanım da
bende.
girdim.
Bende şu an.
söz bir bitirsin, size geleceğim lütfen.
Hayır, pardon.
Şöyle yani anlatmaya çalıştığım şey, Şimdi Cem Bey'in de benzer bir çıkışı oldu.
Buyurun.
Muhalefetin işte eleştirileri üzerinden. Muhalefet yıllardan beri aynı şeyi söylüyor. Eleştiren noktada kendileri bulunuyor, bulunuyorken şu an aynı noktaya geldik. Aynı noktada aynı şeyi savunduğumuz halde tartışıyoruz. Aslında aynı yerdeyiz. Görüşülmeli mi? E, görüşülmeli.
Doğru. İlişki kurulması, kurulmamalıdır diyen var mı masada? Yok. Herkes kurulması gerektiğini söylüyor değil mi?
Yani aslında aynı şeyi anlatıyoruz. Mesele bence bence bir sorun yok. <clears throat> Ama benim anlatmaya çalıştığım şey A K P ve M H P birlikteliği, Esad ve Esed dönüşümü.
O geçmişin de tartışılması gerektiğine mi inanıyorsunuz yani?
Bunu konuşurken onu tartışırsak çıkamayız. Ama ne oldu? Makul olarak ne var? Çünkü çok geçmişte olsa derim ki üzerinden çok sular aktı, dün dündür, bugün bugündür. Ama daha iki sene önce bir göç raporu yazıp akabinde iki bin yirmide yansın Suriye, yıkılsın İdlib, kahrolsun Esad diyen bir M H P liderinden bahsediyorum ben. Yine iki bin on yedide Suriye'ye A B D müdahale ettiğinde Esad yönetimi layığını buldu demiş bir liderden bahsediyorum. Yine Bahçeli söyledi bunları. Ya da biraz daha geçmişe gittiğimizde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sen Esad'ın kirli kopyasısın, Pensilvanya'nın eski sevdalısın demiş bir insan. Şimdi biz o zaman Esad'ı katil olarak mı ele alacağız? Görüşülmesi gereken bir lider olarak mı ele alacağız? Suriye rejiminin başında Esad varsa görüşülmesi gerekliliğini zaten en başından beri söylemiş birisi olarak söylüyorum. Eğer biz bu bölgede, bu coğrafyada hem ülkemize sirayet eden olumsuz tablolar açısından bu göçmen politikaları, ekonomi politikaları olabilir. Bundan sonraki süreçte devam etmemesi için görüşülmesi şart. En başından beri görüşülmeliydi. Ama şimdi döndük dolaştık. Muhtemelen Putin'in isteği üzerine görüşüyoruz. Sebebini sorguluyorum. Sadece sebebini. Yoksa eskiyi geçmişi konuşalım değil. Ama bir günde Sayın Bahçeli'nin bu değişimi, dönüşümü yaşaması e, beni şaşırtmıyor. Sadece sorguya sevk ediyor. Şeye geldiğimizde, bu kız çocukları meselesine geldiğimizde e, şeye baktım. Raporlara baktım ama menşeini bulamadım. O yüzden çok gerçekçi mi değil mi onu tartışmayacağım. Ama ben Barolar Birliği'nin raporlarını da yakından takip ettiğim için kız çocuklarının, yani cinsel istismara uğrayan Türkiye'deki kız çocuklarının yüzde seksene yakını kızlar arasından ayrım yapıldığında e, Suriyeli kız çocukları olarak, yani yüzde seksen ciddi bir rakam.
Hangi kaynak bu?
Dediğim gibi e, yabancı uyruklu kişilerin bir e, göç atlas raporu tarzında bir şey.
Yok, ben baktım ben.
Aynı zamanda aynı zamanda Gamze Akgül Gezgin'in hazırladığı iki bin on yedi raporunda da benzeri yazıyor. Bu yüzde seksen olsun, doksan olsun, on olsun, yirmi olsun. Türkiye'de çocuk istismarı meselesi bir kanayan yarayken bu kanayan yarayı daha da deşen, daha da kan akıtan bir mesele varsa maalesef ki bizim yasalarımızı bilmiyor olmaları, kendi gelenek ve göreneklerini Türkiye'de yaşatmak arzuları, entegrasyon dediğimiz nokta tam da burada başlıyor. Biz onları asimile etmeye çalışmayacağız. Biz onlara Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yasalar bunlar. Siz kendi gelenek göreneklerinizde bunu görmüş olabilirsiniz. Ama bu yasalarda on sekiz yaşının altında evlenemezsiniz. İstisnai halleri vardır. O ayrı. Ancak cinsel birliktelik yaşayamazsınız. Yaşarsanız da cinsel istismardan, cinsel tacizden cezaevine girersiniz konusunu ya da kadınlar için medeni haklar konusunu ya da ya da çocuk ya da çocuklar için özellikle yabancı uyruklu kız çocuklarında yaş arttıkça yaş arttıkça kız çocuklarının okuldan koptuğunu biliyoruz.
E tamam, bütün Türklere bu eğitimi verin. Ay yüzde yirmi bakın Türkçe bilen, Türk hukukunu bilen insanlara öğretelim önce.
Çünkü yoksul aileler aynı zamanda. Yoksul oldukları için erkek çocukları iş hayatına dahil oluyor.
Onlara da öğretelim.
Kız çocukları da bir şekilde erken yaşta zorla evlilik kurbanı oluyor. Şimdi burada Türk veya Suriyeli ayrımı yapmak istemezdim. Ama onlar da artık bir gelenek gibi devam ettiği için onlara yönelik projeleri zaten sivil toplum kuruluşları, barolar, e, Sosyal Politikalar Bakanlığı görece bir şekilde dahil olarak ama davalara sonradan dahil olarak devam ediyor ama keşke bunlar olmasa. Keşke bunlar yaşanmasa, keşke onlar eğitim hayatlarına devam etse, eğitimlerini alsalar. Keşke erken yaşta evlendirilmeseler çünkü aileleri de yargılanıyor. Sadece Ee, orada evlenen taraf yargılanmıyor. Aile de bu işe ortak olduğu için, suça ortak olduğu için bir şekilde yargıyla burun buruna geliyor. Ve sayısı gerçekten tahmin edilemeyecek rakamlar. Ve kimisi beraatle sonuçlanıyor, hata hükümlerinden faydalanıyorlar. O işin artık yargının konusu.
Yani bunu entegrasyon konusuna mı bağlayacaksınız?
Ama evet, bu entegrasyon konusuna bağlanmak zorunda. Çünkü bu çocuklar istismar mağduru oluyorlar. Ekonomik güvenceleri olmuyor. Çok genç yaşta, on altı yaşında, on beş yaşında evlenip anne oluyorlar. Hastaneye gidip doğum yaptıklarında doktorlar bildirdiğinde yargıya intikal eden bir süreçken bunlar olmasa aslında biz o çocukları ülkemizde koruyabilir, daha iyi bir gelecek vaat edebilir ve onların da ülkeye aktif bir yurttaş olarak katılımını sağlayabiliriz. Yani bu yapılabilecek bir şey, zor
Bir müsaade var mı Erdoğan?
Tabii geleceğim.
bir şey değil.
Bir
Çok özür dilerim.
Bir, bir cümle.
Buyurun.
Çok kısa şimdi Devlet Bey'in değişim ve dönüşümünden bahsetti üstadım. Devlet Bey ne değişir ne dönüşür. Çok net bir biçimde durduğu yer dün de bugün de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin âli menfaatleridir. Ay yıldızlı albayraktır. üç yüz elli milyonluk Türk dünyasıdır. Kelam-ı kadim ve natık kelamullah'tır. Kendi ifadesiyle ifade ediyorum. Şöyle diyor Devlet Bey. Geldiğimiz aşama itibariyle süreci kronolojik olarak ifade ettik. Üzerinde yaşadığımız geniş coğrafyanın bize söylediği çatışarak değil, kucaklaşarak yaşamanın tek ve yegane seçenek olduğudur. Türkiye Cumhuriyeti tarihi müktesebatının yol haritasında bu kutlu irade noktasında mesafe almaktadır diyor. Dolayısıyla iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide ve yirmi ikide ne dediyse Devlet Bey bugün de onu söylemektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin âli menfaati neyi emrediyorsa lider Devlet Bahçeli o yönde hedefini ve e, yönlendirmesini yapmış.
Asla aslında öngörememiş. Yani çünkü Suriye batsın, Esad ölsün diyen bir lider şu an
Onu dediği gün ne olmuştu kıymetli üstadem bir hatırlayın.
onun dediği gün aslında Şam'a Şam'a gerekirse yeniden bir operasyon yapabiliriz demişti.
Mehmetçiğin, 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 Mehmetçiğin şehit verdiği günde Devlet Bey bunu çıkıp söylemiştir. Gerekirse Musul'u, Misak-ı Milli'yi, Kerkük'ü de hatırlatmıştır. Bugün de aynı noktadadır. Bakın hep Lozan'ı tartışıyoruz. Egeler Denizi'ni, Adalar Denizi'ni tartışıyoruz.
Tamam, katil Esad'la görüşme teklifinde, hayır hayır.
Eğer siz benim bir tane Mehmetçiğimin, ben size ismen hitap etmiyorum.
Cem Kaya, Cem Kaya, ka- katil Esad'la görüşme teklifinde bulunanlar,
Kıymetli üstadem diye hitap ediyorum. Cem Kaya demenize gerek yok.
ben ismi, isminizle hitap etmekte bir sakınca bulmadım, meslektaşım da diyebilirim ama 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 katil Esad'la görüşme teklifinde bulunanlar akıllarını başına alsınlar demişti.
Kıymetli meslektaşım da diye de hitap. Ben sizi çok zarif bir bayan olarak telakki ediyorum. Şimdi bakın.
Yani o günde başka bir şey mi olmuştu?
Bakın. İsrail'de katil bir devlet. Burada eğer herhangi bir istifamı, itirazı olan var mı?
Keşke sesinizi yükselttiğinizde daha haklı...
İsrail'in katili bir devlet.
Şöyle sesinizi yükseltmeniz hoş bir şey değil.
Yok. Filistin'in, hayır ifade buyurun. Ama bakın ben ifade buyururum. Siz sürekli kendiniz.
Haklılığınız arttırsa keşke, yani sabaha kadar bağırın.
Ben sözümü yükseltirim, sesimi değil. Lütfedin.